Şimdi Tofaş'ın kalorifer radyatörünü, yani kalorifer peteğini değiştiriyoruz. Aldık yenisini. Musluklarla beraber. Şöyle. Buraya geldik. Burada önce yapacağımız işlem sigorta kutusundaki şurada roleler vardı. Bu roleleri söktük. Üçü de birbirinin aynısı bu araçta. Kenara koyduk. Buraya bir naylon sereceğiz şimdi. Sonra bir su kabı koyacağız. Çünkü burada şurada gördüğümüz yerde iki tane hortum var. İki hortumu sökünce oradan sular akacak. İlk etapta şuradaki gördüğünüz klipsleri çıkartacağız. Bu plastik parçayı alacağız. Ardından oradaki hortumları sökeceğiz. Hortumun içindeki bu suları boşaltacağız ve kalorifer radyatörünü geri alacağız. Birinci klipsi söktük. Şuydu. İkinci klipste şuraya bakıyoruz. Arkada. Evet. Netleştirmeye çalışıyorum şu an. Şurada. Evet. Gördüğümüz yerde. Klipsleri söktük. Bu plastik parçayı alıyoruz. Ve şimdi sıra geldi hortumları almaya. Evet. Hortumları da şurada. Burada var. Bir de yukarıda var. Şöyle görüyoruz. İkisini de sökeceğiz. Evet, böyle naylonumuzu sardık. Etrafa su gelmesin diye. Aynı zamanda bir beşlik su kabı da koyacağız. Suyu boşaltacağız. Kelepçenin klipslerini aldık. Şimdi çıkartacağız. Evet, iki boruyu söktük. Şimdi radyatör, kalorifer radyatörü dışarı geldi. Bunu şimdi buradan çıkartacağız. Yenisini taktık. Çıkardığımız şekilde aynen aynı hortumları takıyoruz. Montajını yapacağız.
Evet abi, yani normalde bir saat işte farklı bir şey.